Step motor kontrolünün 3. videosuyla devam ediyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz kodları geçen hafta yazdık. Hatta ben birkaç ekleme yaptım. Hemen kısaca kodlardan bahsedeceğim. Daha sonra sizlerle müzik notalarını step motorla çıkartmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen kodlardan bahsediyorum. Geçen hafta period applies callback fonksiyonunu çağırmıştık. Bir sayı döndürmüştük burada. Buradaki frekansa göre o sayı her bir frekans doğrultusunda birer birer artış sağlayacaktı. Bir sonraki kontrol fonksiyonunda ise şunu yazmıştık. Eğer sayı 2 ile bölünebilen bir sayıysa çıkış sinyalimizi aktif et. Değil ise deaktif et, sinyali çıkart dedik. Daha sonra ben bu fonksiyonu bir while döngüsünün içine aldım. En sonunda ise sayı pull x sayısından, yani bizim belirlemiş olduğumuz pulse sayısından eşit ve fazla ise fonksiyonu kır ve fonksiyondan çık, döngüyü tamamla şeklinde bir fonksiyon oluşturdum arkadaşlar. Hemen yukarıda bir while döngüsünün içinde kod görüyorsunuz. Şuradan göstereyim. Bu fonksiyonda bizim timer 2'nin outer relay sayısını belirliyor. Bu hızımızı, yani frekansımızı belirleyen sayıdır. Biz 84 MHz sinyalini 42'ye böldük. Daha sonra da burada belirlemiş olduğumuz bir sayıya daha bölüp dolayısıyla motora giden sinyalimizi oluşturmuş olacağız. Elbette ki buradaki hesaptan bir frekans çıkıyor. Motora giden frekans ise bunun 2'de 1'i olacaktır. Çünkü bizim fonksiyonumuzda her iki, yani artan sayının 2'ye bölümü ve 2'ye bölünmeyen sayıları oluşturduğu için, yani bu sayılardan oluşacak bir frekans olduğu için. Neyse, hemen uzatmıyorum. Konuya dahil oluyoruz. Bizim ihtiyacımız olan şey bu sayıyı müzik notaları frekansıyla eşit bir frekans çıkartmak. Daha sonra kaç tur, bu uzunluğu belirleyebilir sesimizin, yani tur sayısını. Daha sonra burada B tuşu aktif yönü temsil ediyor. Ve bu şekilde fonksiyon devam ediyor. Hemen web browser'ımı açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi 7 notaya karşılık gelen frekansı buradan görebiliyoruz. Do notası 261.6 şeklinde re, mi, fa, sol, la, si, do şeklinde gidiyor. Şimdi bizim bu frekansı çıkarabilmemiz için şu basit hesabı yapmamız gerekiyor.
Fonksiyonu tersten okursak 84 milyon bölü 42 bölü 261 Hertz yaparsak 7662 sayısını elde ediyoruz. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman 3831 sayısını hemen burada bir do notası hertzimizi oluşturmak için 3831 3831'i yazıyorum. Sonra R notası için aynısını yapıyoruz. R notasına gidelim. 293 84 milyon bölü 42 bölü 293 bölü 2 3412 3412 3039. İnce do'yu yazmamıza gerek yok. Bu şekilde devam edebiliriz. Ya da ince do'yu da yazsın. Tamam. 8 olsun. İnce do'yu da çalacak şekilde kodu derliyorum. Şimdi burada yapmam gereken şey şu. Şuradaki fonksiyonumu siliyorum. 50 milisaniye bekleme süresini koyuyorum. Pulse sayısını düşük tutmaya çalışacağım. 200. Bu ise nota ve içerisine bir integer döndürmem gerekiyor. Integer'a ne diyelim? Geçiş. Geçiş şeklinde bir integer tanımlamam lazım. Şunu kopyalıyorum. Geçiş tanımladım. Her döngü tamamlandığında geçiş birer birer arttırsın. Eğer geçiş büyük eşit 7 ise geçiş eşittir 0 şeklinde döngümü oluşturdum arkadaşlar. Kodu derliyorum. Yönünde bir değişiklik olmayacak. Tamamdır. Kodu yükleyeceğim. Şimdi sonucu göreceğiz arkadaşlar.
Evet.